Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere çok ama çok lezzetli bir çorba tarifim var. En az haftada iki defa yapmak isteyeceksiniz. İçenler çok beğeniyor bu çorbayı, mutlaka deneyin diyorum. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle tencereme iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Margarin kullansanız da olur. Tereyağını güzelce eriteceğim. Tereyağım eridikten sonra üç yemek kaşığı mısır unu ilave edip güzelce kavuracağım. Tencerenin altını kısıyorum ve güzelce mısır ununun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bir yandan da garnitür kısmını hazırlayacağım. Ama tereyağı gözüme az göründü. Birazcık da bir miktarda sıvı yağ ilavesi yapacağım bu arada. Biraz yağı belirli, belirgin olsun istiyorum. Tenceremin altını kısıp bir yandan kavurup bir yandan da hemen garnitür kısmını hazırlayalım. Bir orta boy kuru soğanı büyük büyük doğradım. iki diş sarımsak doğruyorum irice, görmüş olduğunuz gibi. iki adet patatesi küp küp doğrayacağım. iki üç adet doğrayabilirsiniz. Ben iki adet kullanacağım. bir adet orta boy havuç doğrayacağım. Rendeleyebilirsiniz veya ince ince doğrayın. Garnitürümüz bu kadar. E, kavrulan tereyağı ve mısır ununun üzerine sebzeleri de ilave ettikten sonra üç dakika boyunca da sebzeler ile beraber kavurmaya devam edeceğiz. Şimdi ben bu çorbada, e, tavuk ve tavuk suyu kullanmak istiyorum. Sade su da kullanabilirsiniz. Tavuk olmasa da olur. Ama mutlaka bir tavuk bulyon veya işte bir et suyunuz vesaire varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Ben bir yandan da köşede birkaç but tavuğu haşlayacağım. Öncelikle, e, kavrulan sebzelerin üzerine bir litre normal su ilave ediyorum. Yarım litre kadar da tavuk suyu ilave edeceğim. Tavuk suyu vesaire yoksa tavuk bulyon da kullanabilirsiniz eğer kullanıyorsanız veya buzluğa kaldırmış olduğunuz herhangi bir et suyunu da kullanabilirsiniz. Tavuklarım haşlandı. Tavuk suyunu da ilave ediyorum. Ee, sebzelerim hala haşlanmış değil. Tavuk suyunu da ekledikten sonra sebzelerimi tekrar haşlamaya devam ediyor, ediyorum. Artık sebzelerim güzelce yumuşamıştı. Blender'dan güzelce geçiriyorum.
İçerisine, e, haşlamış olduğum tavuk etlerini ekliyorum. Güzelce dittim. Tavuk çok yakışıyor. Tavuk suyu çok yakışıyor bu çorbaya. Oldukça besleyici bir çorba görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer kıvamı koyu gelirse kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. Baharat olarak tuz, karabiber ve zerdeçal ekledim. Birer çay kaşığı. E, tuz miktarınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Zerdeçal ve karabiber bu çorbaya çok yakışıyor. E, tavsiye ederim. Bana kıvam biraz koyu geldiği için kenarda böyle makarna suyum haşlanıyordu, makarnam haşlanıyordu. Onun suyundan biraz ilave yapacağım. Söylemiş olduğum gibi en son aşamada kıvamı size çok koyu gelirse kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. Soğuk su kullanmayın. Kaynar su kullanın lütfen. Ve çorbam hazır. Şöyle tavuk etini de ekledikten sonra iki üç dakika kaynattım. Ve muhteşem çorbamız hazır. E, harika oluyor. Özellikle davet vesaire veriyorsanız bu çorbayı denemenizi tavsiye ederim. Üzerine, e, tereyağlı, biberli bir sos hazırlayıp o şekilde de ikram edebilirsiniz. Veya hiç gerek yok. Bu şekilde oldukça lezzetli. Hemen kasemize de bölüştürelim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de bu muhteşem lezzetli çorbayı dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.